Şöyle buyurun, arkadan doldurmaya başlayalım. Arkadan doldurmaya başlayalım. Hadi bakalım.
Kelle paça, tavuk sulu şehriye, mercimek, yoğurtlu yayla.
Yayla.
Yoğurtlu yayla bir.
Belki odasına falan yok, camiye gelmeyen.
Şey, bakmıyorsun.
Tamam, tamam. Tamam. Kim be? Yok, tamam, tamam.
Varken Amerika'ya gerek yok.
Hoş geldin hocam. Sefa geldin.
Ya sahib el meydan. Mümin olan orucun tutar.
Ey şehri Ramazan.
مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا.
Ya Ekremel Ekremine ve ya Erhamer Rahimin. İlahi ya Rabbel Alemin ve ya Erhamer Rahimin.
Geldik sekiz sene önce de bu Ahmet Bey kardeşimizle istişare ederekten dedik seyircilerimize de başlatalım böyle bir çorba içmeyi. Sabah namazından sonra hemşerilerimiz gelsinler, kaynaşsınlar, sohbet etsinler. Dolayısıyla sekiz yıldan beri Kasım ayından Ramazan'a kadar bu çorba ikramlarımız devam ediyor. Bir araya geldi miydi hoş seda oluyor. Manevi hava olur. Mübarek Cuma günü sabahında efendim güzel bir güne hayırla başlanıyor. Efendim mesela millet birbirlerini te- tebrik ederekten güzel bir manevi hava oluşuyor. Başka bir şey yok yani. Önemli olan birlik, beraberlik, hoş seda.
Kasım ayında başlar, Ramazan ayında sona erer. Kur'anların okunduğu, ilahilerin söylendiği, duaların edildiği, birlik beraberlik çorbası gibi böyle bir çorba başlatıldı. Ve de şükürler olsun sekiz senedir devam ediyor. İlçemizde dört tane lokanta var. Biz bu çorbalar başlarken sosyal medya aracılığıyla cuma çorbalarımız başlamış olup isteyen istediği yerde çorba ikramında bulunabilir diye paylaşımımızı yapıyoruz. Lakin o paylaşımı yaptığımız gün on iki kişi aradı. on iki kişi demek ne demek? üç ay demek. Yani üç ay cuma günü dolu demek. Yani böyle yoğun bir talep var. Yani.
Da bizim bir geleneğimiz var cemaat olarak. Sağ olsun bir acayip acıklı bir lokantamız var Ahmet Bey kardeşimiz Seydilerin içinde. Bir çorba geleneği başlattı. Halı vakti yerinde olan, isteyen gönüllü olarak e, çorba ikramında bulunuyor sabahları. Genellikle cuma sabahları. Tabii e, ben de işte elimden geldiği kadar bir minibüsüm var. Sabahleyin caminin önüne çekiyorum cuma sabahları. Çorbayı götürüyorum ahaliyi. Hepsini evine bırakıyorum. Vazifemiz yani. Yapacak bir şey yok.